Gençler, bir soru bir netle birlikteyiz. Konumuz integral. ÖSYM benzeri bir soru. Bu soruyu çözebilmek için integralden çok bir şey bilmenize gerek yok. Sadece fonksiyonların noktaları bilin yeter. Bakın verilen noktaları ben koordinat sisteminde gösteriyorum. Şöyle bakın, x y koordinat sistemi olsun. x sıfır için y üç. Bakın bu noktadan geçmek zorunda fonksiyonumuz. iki için kaçmış? beşmiş. Şöyle yapalım. iki burası, beş burası olsun. Buradan da geçmek zorunda. dörde dokuza bakalım. Burası dokuz, burası dört olsun. dört burası, dokuz da burası. Bu noktadan da geçmek zorunda. Peki integral neydi? sıfırdan dörde kadar fx'in altında kalan bölgenin alanı. Şimdi hangisi olabilir diye sormakta. Biz alabileceği en küçük ve en büyük değeri bulmaya çalışalım. Öncelikle en küçüğü buluyorum. Bakın verilen fonksiyonu ben şöyle aldım. Alabileceği en küçük değer için burada dikdörtgenler meydana getirdim. Peki alanımız nedir? Burada sıfır için burası üçtü. üç kere iki altı. Buradan beş çarpı ikiden şuradaki bölgenin alanı kaç oldu? on. Peki bu bölgenin alanına ben eğer A dersem alabileceği en küçük değer nedir? Bakın on altı. Buradan da on altı gelir. Peki ikinci olarak alabileceği en büyük değeri bakalım. Peki bu noktadan geçmek zorunda. Dolayısıyla burada yine dikdörtgenler meydana getirdim. Peki buradaki oluşan dikdörtgenlere bakalım. iki çarpı ikiden burası dört. Buradan da yine iki çarpı burası kaç yapar bakın. dokuz ile beş arası dört, sekiz oldu. Toplamına bakalım. on, on sekiz. Buradan da kaç geldi? yirmi sekiz oldu. Hangisi olabilir diye sormakta. Bakın on altıdan büyük olacak. yirmi sekizden de küçük olacak. Buna göre bakın yirmi bir olabilmekte. Doğru cevabımız B'dir.